Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki değerli başkanımız, belediye başkanımız ve kaymakamımız el ele birlikte bizim için çok güzel bir festival hazırladılar. Biz de hasattan geliyoruz. Çok güzel bir söz var biliyorsunuz. Tarlada izi olmayanın hasatta izi olmaz. Tarlada izimiz var. Tarlanın her bir noktasında çalışarak buraya geliyoruz. İnşallah tarlanın bereketi arabanın ekonomisine, arabanın istihdamına, arabanın geleceğine çok büyük katkıda bulunacak.